Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg mobile takipçimin hesabını fullledim adlı videoyla daha karşınızdayım. Hemen bu kardeşimizin envanterine şöyle bir gidelim. Bu kardeşim 10. sezondan bu yana oynuyor ama hiç Royal Pass yüklememiş. İlk Royal Pass'i bizden olacak. Sandıklarına gittiğimizde ise 35 tane premium sandığı var. Şöyle 92 tane malzeme sandığı var ve 101 tane de klasik sandığı var. Tam istediğimiz gibi eğer sizin de biriktirmiş olduğunuz klasik sandıktan 100 ve üzeri, premium sandıktan ise 30 ve üzeri sandığınız varsa bana Instagram üzerinden DM atarak ulaşabilirsiniz. Sizin de sandıklarınızı açıp Royal Pass hediye edebilirim. Aklınızda bulunsun. Ayrıca bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa ve devamının gelmesini istiyorsanız tamamen ücretsiz olarak bir like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Ne kadar çok like gelirse, ne kadar çok yorum gelirse izlenmeler de o derece artacaktır. Ben de buna bağlı olarak sizlere daha çok içerik çıkartmaya ve daha kaliteli içerik çıkartmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve ayrıca hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri de tüm olarak açmayı unutmayın ki bu tür videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet, hemen bu kardeşimizin 660 UC'sini yükleyelim ve Royal Pass'ini açıp açılımımıza geçelim. UC'yi almak için tamamen güvenilir ve diğer sitelere nazaran ucuz olan epin.com.tr'yi tercih ediyorum arkadaşlar. Eğer siz de UC alışverişi yapıyorsanız ve diğer oyunlarda da alışverişler yapıyorsanız epin.com.tr üzerine aşağıdan vereceğim link üzerinden kayıt olabilirsiniz ve oradan ucuz bir şekilde siz de alışverişinizi yapabilirsiniz. Hemen buradan 660 UC'mizi bir alalım öncelikle. Evet. Şöyle hemen buradan bunu da seçiyorum. Devam diyorum. Evet, alışverişimizi yaptık. Hemen şuradan e-pinimizi kopyalayalım. Şöyle gidelim. Buraya yapıştıralım Midas Bay'a ve gönderelim bu kardeşimize 660 UC'sini. Hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım. Hemen gidelim bakalım gelmiş mi UC'miz? Aynen gelmiş arkadaşlar. Haydi devam ediyoruz. Açılımımıza geçiyoruz. Evet, öncelikle buradan ilk satın alım için şunları bir alalım ücretsiz olarak. Bir tane daha premium sandık geldi ve şu kıyafetimizi de setimizi de alalım. Tamam, güzel. Hemen Royal Pass'imizi açalım şuradan. Haydi bakalım, Pass yükselt diyeceğiz. Şöyle 600 UC'ye. Hadi hayırlı uğurlu olsun ilk Royal Pass'i. Şöyle al diyelim. Tabii ki buradan şu kıyafeti seçmemi istedi, siyah olanı ilkinden. Onu seçelim. Buradan UC'lerimizi seçelim. Tamam diyoruz. Buradan da yeşil kıyafeti seçmemi istedi. Buna da tamam diyelim ve şöyle gelsin elbiselerimiz, desenlerimiz vesaire vesaire. Oh maşallah. Gel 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 gel. Daha fazla gel, daha fazla gel. Bayağı da level'ını arttırmış bu arada bu kardeşimiz. 100 level yapabilecek miyiz bakalım. Tamam. Belki de olmayabilir ama kendi görevlerini yaparak sezon sonuna kadar bunu yüzleyebilir eminim.
Şunları da alalım. Şuradan görevlere gidelim bir. Şu görevlerini bir şöyle alalım bakalım kaç level'a kadar yükseleceğiz. Şöyle hepsini al diyorum. 77 mi oldu? 88 olmuş. Bayağı da ilerlemişiz. Kutu açılımı da yaptığımızda zaten belki yüzleyeceğiz. Premium sandıktan başlıyorum dostlarım. Haydi bakalım bismillah. Bakalım buradan güzel bir eşya çıkartmayı başarabilecek miyiz? Haydi bakalım. Geliyor mu? Geliyor mu gönlümün efendisi? Haydi güzel bir eşya ver bize. Haydi. Gönlümün efendisi de pek yok aslında burada da. AVM deseni olsaydı olabilirdi. Oo tamam güzel. Garanti dışında efsanevimizi aldık bir tane. Tamam. Bakalım buradan ne verecek? Abi ilk açılımda bu kadar şanslı gitmemiz ne demek? UMP desenini de aldık garanti dışında. Garantiden ne geliyor? Biliydim böyle olacağını. Garantiden bunu atacağını biliydim.
Biliyordum böyle olacağını.
<laughs> Neyse devam. Güzel. 3 tane garanti aldık. Garanti diyorum. 3 tane efsanevi aldık arkadaşlar ilkinden. 89 level olduk. Tamam. Şunları da bir gönderelim. Hemen buradan haydi bakalım bir onlu daha yapıştırıyoruz. Haydi bismillah. İnşallah güzel eşyalar çıkartmayı başarabiliriz. En son bir kardeşimize buz diyarı çıkartmıştık. Bakalım bu kardeşimize de çıkartmayı başarabilecek miyiz? Haydi sonuncudan garantiden diğer kardeşimiz de olduğu gibi ilkinde o yengeç başlığını vermişti. Bunu vermişti sonrasında. Bakalım bir silah deseni verirse hiç fena olmaz. Şunu da gönderelim. Haydi şuradan SKS deseni olur. UMP desenini zaten aldık. Veya şu elbise de olabilir. Seti tamamlarız. Haydi. Haydi bakalım. Hop geçe tıkladık tekrardan. Hadi garanti dışında gene güzel bir şey ver derken seti tamamladık arkadaşlar. Garanti dışında verdik. Gayet şanslı gidiyoruz. Çanta desenini de aldık. Garantiden ne verecek? SKS desenini verdi. Abi çok iyi, çok iyi. Devam edelim. Son 6 taneyi de bir tekli tekli yapıştıralım. Şöyle. Tamam. Bu var mıymış? Yokmuş. Bunun da geldiği güzel oldu. Bir tane daha hızlıca geçe tıklayacağım. Bir daha hızlıca geçe tıklayacağım. Bir tane daha hızlıca geçe tıklayacağım. Ondan sonra tıklamayacağım. Çünkü hızlıca geçe tıklayınca pek bir şey gelmiyor gibi de <laughs> konuşamadım.
Türkçe ya, Türkçe ya. 30 yıldır konuştuğum dil ya.
Bu da yokmuş. Bunun da gelmesi iyi oldu. <laughs> Haydi bakalım. Bir tane daha yapıştırdım. Abi bunların hiçbiri mi çıkmadı ha? Bunlar da geliyor. Sendeki bir diyor hepsinde. Haydi şöyle bir tane daha. Sonuncuyu da yapıştırdık. 92 level olduk. Tamam. Premium sandığımızı bitirdiğimize göre hemen klasik sandığımıza gidiyoruz. Haydi bakalım. Şuradan şu ve şunu verirse çok güzel olur. Haydi. Haydi. Geçe de tıkladım. Set verdi. Tamam güzel. Tamam. Tamam.
Şu var mıymış? Yokmuş. Güzel. Tamam. Tamam, olabilir. Olabilir. 93 level olduk. Herhalde yüzleyeceğiz. Hadi ama ne veriyor bize? Pek güzel gitmiyor gibiyiz. Tamam. Tekrardan geçe tıkladım. Abi yeni kıyafetimizi aldık. Gül'ün ezgisi seti. Çok güzel, çok güzel. Devamı gelsin. Hadi bir şey daha ver. Bundan çıkmıştı herhalde. Tamam. Yo, bundan da çıkmamış. Hepsinde sendeki bir mi yazıyor bizde acaba? Bir dakika, ben envantere gidip bir bakacağım bunlara. Ha şu setleri ben karıştırıyorum bak. Bundan tekrardan geldi zannettim. Diğer videomda da, bundan önceki videomda da bunlardan gelmişti. Bunları karıştırıyorum benzer oldukları için. Şunun gelmesi gayet güzel oldu ama. Aa, geçe tıklayamadım. Sonuncu döndü, silah deseni geldi. Orada geçe tıklayamadık ya, ondan gelmedi. Ondan gelmedi. Hadi. Bu bot olmaz. Hadi. Bu da olmaz. Bir tane daha onu yapıştıralım. Hadi ver bize şuradan güzel bir şey daha ver. Bunlar olmaz ama. Bak bu da olmaz. Paraşüt deseni olabilir. Ah, hadi ya, şöyle daha daha güzel şeyler ver. Tamam, yeni elbiseyi attın da. Bir şeyler daha atabilirsin ama bu ne ya, bu ne? Haydi. İyi ki döndü ayakkabı. Bir tane daha buz diyarı gelse mükemmel olur. Bu set çıkmış. Bundan yokmuş. Şuna bakıyoruz, bundan da yokmuş. Buna bakıyoruz, bundan çıkmış. Yüzledik. Royal Pass'i de yüzledik tamam. Acaba başlığı Royal Pass'ini yüzledik diye mi koysak? Olabilir, olabilir. Bu bottan çok atıyor ha. Ama yani verdim vereceğimi dermiş gibi davranma bize. Haydi ya. Şunu ver, şunu ver. En son böyle yaptığımda buz diyarı çıkmıştı. O yüzden bu taktiği kullanıyorum. Aslında bu tür şeylere inanmıyorum ama bazen olabiliyor. Bazen olabiliyor. Tekrardan olursa zaten bu taktiği hepiniz kullanın derim. Bir tane daha setimiz geldi. Gayet güzel setleri aldık ama çok bot attı ya. Hemen şöyle bakalım, bu setten de yokmuş. Bu setten de yokmuş. Buggy deseni var mıymış? Bu buggy deseni de yokmuş. Gayet güzel, tamam. Son iki tane kaldı arkadaşlar ama bu son iki taneyi bir saklayacağım. Malzeme sandıklarına gidelim. Hemen şuradan iki taneyi önden bir yapıştıralım. Aradan bir çıkartalım o iki taneyi. Tabii geçli açacağım bu malzeme sandıklarını her zamanki gibi. Tamam. Şimdi ondan devam ediyoruz. Haydi bakalım. Bakalım sınırsız bir şey var mı? Yok gibi. Bazen gözümden kaçırıyorum. Yazıyorsunuz yorumlardan abi çıkmıştı ama görmedin falan gibisinden. Bilerek yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten gözümden kaçırıyorum bazen. Haydi devam.
Yani sırf yorum yapın diye yapanlar var. Bunu kullananlar var ama gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Gözümden gerçekten kaçıyor bazen. Bakalım şöyle sınırsız bir şey var mı diye. Yok. Devam. Var mı? Yok. Ha varmış, orada elbise vardı. Son anda tekrardan çevirirken gördüm. Elbise vardı orada. Burada bir şey yok. Devam ediyoruz. Şurada var mı? Yok. Ya şundan çıkmıştı dediğim. Herhalde. Şöyle bakalım. Burada da yok. Son onlumuz mu? Aynen. Son onludan da şapkası geldi elbisenin. Burayı da 3'e tamamlamışız. Herhangi bir AG harcamamıza gerek yok. Hemen şuradan da 3 tane garantimizi alalım. Troll bıyık tamam. Olabilir. Bir tava deseni verir mi? Şapkasını zaten almıştık. Hadi. Ya pantolonu attı. Garantilerden pek bir şey alamadık. Malzeme sandıklarından istediğimiz gibi güzel gitmedi ama premium ve klasik sandıktan gayet güzel gitmişti. Hemen buradan başarım görevlerini de bir alalım bakalım neler geliyor. İki tane daha klasik sandık kuponu geldi. Bir tane iskelet kostümü geldi. Çerçevemiz geldi. Ondan sonra bir tane daha premium sandığımız geldi. Bir de maskemiz geldi. Şunları da bir birleştirelim. 3 tane daha. Güzel. Premium sandıktan açalım bir tane daha. Hemen önden yollayalım. Haydi bakalım. Aa, geçi kaldırmayı unutmuşum. Hemen klasik sandığımıza gidiyoruz. Hadi ya şöyle ver bize bir tane daha. Son 7 tane klasik sandıktan da güzel bir şey alabilir miyiz? Ama yeter, bu setten verdim bir kere. Tekrar tekrar vermene gerek yok be ya. Haydi bir tane daha şöyle güzel bir şey ver bize. Efsanevilerden ver. Hatta destansılardan ver. Çok mu şey istedik acaba? Dur bakalım. Nah sana dermiş gibi bunları atmaya başladı. <laughs> Haydi. Cidden herhalde destansı istemeyecektik. Attığı şeylere bak ya. Neyse devam ediyoruz. Haydi bakalım. Şöyle bir tane daha geçe tıkladım. Gerçekten inanılmaz. Attığı şeyler inanılmaz arkadaşlar. Şöyle bir tane daha. Haydi.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Az daha şuraya basıyordum. Ama zaten o kadar UC'miz de yokmuş. Tamam. <laughs> Kalbim gitti. Bir an UC harcayacağım diye. Kalbim gitti ne ya? Tropik deniz şort. Tamam. Tamam. Evet, açacağımız sandıklar bitti. Hemen şöyle Royal Pass'e gidip hepsini al diyelim tekrardan. Şöyle kıyafetlerimizi de alalım. 100 level elbisesi de geldi arkadaşlar. Gayet güzel bir açılım oldu. Şöyle bir bakalım neler geldiğine de envanterine gidip tekrardan. Şurada baktığımızda zaten 100 level elbisesi geldi. Onun dışında şu kıyafetin gelmesi gerçekten çok ama çok hoş oldu ama burada şu karakteri bir değiştirmem lazım öncelikle. Bu kıyafeti bu güzel gider gibi düşünüyorum ve şöyle alıyorum.
Bakalım nasıl durdu? Gayet güzel durdu bence. Bu setimizin dışında da şuradan şöyle bir set geldi. Şu geldi, şu geldi, şu geldi, bu geldi, bu geldi, bu geldi. Başka ne geldi? Zaten Royal Pass'ten de şunları şunları aldık. Bedavadan bunu aldık. Tamam. Herhangi bir kask deseni çıkartamadık. Şunu bir takalım şimdilik. Şuradan şöyle bunlara bakalım. Bunlar falan geldi ama bu setle bunlar güzel gider mi? Yok. Şu güzel gider mi? Bu olur mu? Ya oldu gibi ama kendi saçı daha güzel duruyor gibi. Şuradan şu çanta desenimizi çıkartmıştık. Bunu da yapıştıralım. Silah desenlerinden şöyle Kar 98 desenimiz geldi. Onu yapıştırdık. Gayet güzel. Başka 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 SKS desenimiz gelmişti. Onu eline bir alalım ki bu sete de gayet güzel uyumlu durdu. Haydi bakalım başka ne gelmiş? Hafif makinelerden UMP deseni gelmişti. Evet, hatırladım. AUG desenimiz var bir de. Onu da yapıştırdık. Gayet güzel oldu. Buradan araç desenlerine gidiyoruz. Şuradan bir buggy desenimiz gelmişti. O buggy desenini de yapıştıralım arkadaşlar. Bu açılımımız da bu kadardı. Gayet şanslı bir açılım olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I like losing control.